Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe altı. Dünya mümine zindandır. Hadis-i şerifte dünya müminin cehennemi ve kafirin cennetidir. Yani bir mümin dünyada ne kadar sayısız nimetlere gark olursa yine cennete nispetle cehennemde gibidir. Bir kafir de dünyada ne kadar bela ve musibetle muazzeb olsa yine cehennemde göreceği şiddetli azaba nispetle cennette gibidir. Bu hadisi şerifin manasında şöyle bir tevil vardır. Dünya mümin için cehennemdir. Zira mümin dünyada bir kusur yapmışsa cezasını Cenab-ı Hak dünyada verir. Eğer kafir dünyada bir iyilik yapmışsa mükafatını dünyada verir. Onun için dünya müminin cehennemi, kafirin cennetidir. Hak Teâlâ Hazretleri bir mümin kulunu ahirette cehenneme sokmamayı murad ederse ona dünyada cezasını verir. Sallallahu Teala aleyhi ve sellem Efendimiz, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyan için, yarın ölecekmiş gibi ahiretin için çalış buyurmuşlardır ki, hem dünya ve hem de ukba için çalışmamızı emirdir. Şu kadar da var ki, emanet bir hayattan ibaret olan fani dünyadan ziyade, hayatı ebediye için ehem, mühim olana tercih edilir kaidesine uyarak gayret etmemiz lazımdır. Vücudu dünya işine, kalbi de Cenab-ı Allah'a sarf etmekle dünya ve ahiret saadeti hasıl olur. Şu hadisi şerifte de, dünya malını dünya ehline terk ediniz. Zira bir kimse mali dünyadan kifayet miktarından fazla alırsa, şuursuz olarak kendisini helak etmiş olur buyurulmuştur. Nitekim başka bir hadisi şerifte, rızkın hayırlısı miktarı kafi olanıdır. Keza kanaat tükenmez bir hazinedir buyurulmuştur. Yine Peygamberimiz, Ya Rabbi Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ve onun alinin rızkını miktarı kafi kıl buyurmuştur. Rızık kifayet miktarı olursa Allah Zülcelal Hazretlerine ibadet huzurla olur. Kalp gıllu gığıştan ve düşünceden salim olur. Muhammed Parisa Kuddise Sirruh talibi tarikat olanlara ne ile meşgulsün diye sorarmış. Eğer bir sanatı yoksa sanat öğren buyururmuş.
Hadis-i Nebevi'de dünyada rahat yoktur. Olsa muvakkat bir zaman içindir. Fakat rahatsızlığı rahattan çok demektir. Bu hadisi şerife şöyle de mana verilebilir. Muhabbeti dünyada rahat yoktur. Çünkü sahibi rahat etmiyor. Evliyaullah ise kalben daima rahatta, ferah ve sürur içindedir. Hesap vermek için huzur-i ilahiye varmaktan korkan kimseler için iki cennet vardır. Kur'an Rahman Suresi kırk altı. Cennetin biri Ehlullah'ın dünyada rahatıdır. Diğeri de ahirette. Haberiniz olsun ki Allah'ın veli kulları için hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. Kur'an Yunus Suresi altmış iki. Onlar iman edip takvaya ermiş olanlardır. Dünya hayatında da ahirette de onlar için müjdeler vardır buyurulmuştur. Kur'an Yunus Suresi altmış üç. Ehlullah dünyada bir iş ile meşgul olabilirler. Fakat bu meşguliyetleri hallerine zarar vermez. Fakat bir dünya perest ne kadar kazanırsa hırsından naşi kalbi yine fakirdir. Evliyaullah, eğer sultanlar bizdeki zevki bilse selli seyif ederek gasp ederler, derler. Çünkü dünya işleri başlangıçta bozgunluk ve baş ağrısı, nihayette de nedamettir. Ehli zikir ve evliyaullah'ın kalbi ise zikir ve fikir ile ünsü billah derecesini ihraz etmiş olduğundan her an Allah Zülcelal Hazretlerinin Semi, Basir, Kadir olduğunu bilir. Ona tevekkülü tam ile tevekkül eder. Ünsi billah'ın tarifi ise gayrı kabildir. Tatmayan bilmez. Onun ünsündeki zevki ruhani bir şeye benzemediği gibi zatını bilmek de bizim için mümkün değildir. O hiçbir şeye benzemez. Nitekim onun misli gibi hiçbir şey yoktur buyurulmuştur. Kur'an Şura Suresi on bir. Tarikat-ı Aliye'de tevfik-i ilahi ile çalışarak ünsü billah hasıl olur. Kalp zevk almaya başlar. O vakit arız ve fani olan şeyler velinin kalbine tesir edemez. Fani olan şeyler onun nazarında hiçbir kıymeti haiz olamaz. Nitekim İbrahim aleyhisselam ateşe atılırken azaptan müteessir olmamıştır. Çünkü o zevki daimi ve safai ruhaniyi ihraz etmiştir. Onun için Cebrail aleyhisselama agah olunca hale, hacet mi var suale diye cevap vermiştir.
Hak Celle ve Âlâ Hazretlerinin huzurunda gelen zevkte hiçbir soğukluk olmaz. Dünyadan gelen zevk ise böyle değildir. Zail ve fanidir. İbadette, diyanette ne lezzetler vardır. Fakat münkir olanlar bilmiyorlar. Eğer anlasalar kaçmazlar. Ayeti celilede envaliniz ve evladınız sizin için ancak fitnedir buyurulduğuna göre bazı enbiya-yı izam ve evliya-yı kiramda Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri evladu iyal ve enval-i kesire ihsan buyurduğuna nazaran bu ayet-i celilenin manayı zahiresine göre enbiya-yı izama da fitne teşkil etmesi varidi hatır olmasın. Çünkü bu ayet-i celilede sizin emvaliniz ve evladınız buyuruluyor ki, yani bir kimse dünya malını benimseyerek nefsine izafe etmiş olursa demektir. Eğer kalbinde mal ve evlat muhabbeti olup da o muhabbet sebebiyle hak yolundan, huzuri kalbiden alıkorsa demektir. İşte kalbinde mal ve evlat muhabbeti olmayan, Cenab-ı Hakk'ın nebi ve veli dostları zümresinden olan kullarına kalplerinde zerre kadar muhabbet ve alaka olmaması hasebiyle fitne teşkil etmeyeceğine binaen enbiya-yı izam ve evliya-ı kirama ihsan-ı ilahi olarak dünyada da enval ve evlat ihsan buyurmuştur. Nitekim Süleyman Aleyhisselam'a dünyevi saltanat, yüzlerce cariye ve evlad-ı iyal ihsan buyurmuştur.